Hepinize selam dostlar, ben Onur. Bugün West'te devam ediyoruz. Zümrüt Elo'dan. Karşımızda Volibear var. Son anda bu arada X P aldık, güzel oldu. Ne açtı bu acaba? Voli her türlü lane'i pushlayacak. Hop şöyle Volibear pasifinden dolayı biliyorsunuz. Lane'i pushlayan bir şampiyon. Hasar yemeyeceğiz burada, geri duracağım. Adam Volibear O T P bu arada iki yüz K. Aynen öyle, ittir babuş. Hop. E Q açmış, onu da görmüş olduk. Şöyle E attık, onu aldık. Tamam. Tamam. İdare eder. İdare eder şimdilik. Volibear'ı ben de oynamayı düşündüm bu arada. Bu ara buff'lı falan ya. Hani güçlü bir durumda. Hmm. Koridor biraz kötü bir yerde şu an. Acaba bunu bana aldırtır mı? Ha, aldırtmadı. Tüh, kanonu alamadık. W de attım, olmadı. Tamam, Volibear alsın. Dediğimiz C S T şaka mı? Hayır, gerçek. Tabii ki de C S T yiyeceğiz. Aa, bu da kaçacak. Ah iyi, bunu aldık. Tamam, bunu da aldık. Bir kanon almamak şu an kötü oldu ya. Ah, onu alamadık. Tamam. İdare eder. Late'de bu arada Voli'yi kesiyoruz. Ama biz daha güçlüyüz tabii ki de. Biz we are late game oyuncusu. Char tam late game ya. Aha, ıstırdı beni, bir ayıp etti. Ayıp etti. Istırarak kalbimizi kırdı. Tamam, koridor burada kaldığı sürece gayet mutluyuz. Ha? Abi kule. Volibear bir komboda indirir mi bizi? İndirebilir arkadaşlar. Daha hasar yemeyelim. Burada biz de altı olacağız. Tamam. Volibear çünkü dive'ı dayayabilirdi ağzımıza. Tamam, güzel oldu.
Base'imizi atalım.
Yaşamla ölüm arasında ölümsüzlük var.
Böyle biraz adama wave kaybedelim.
Çağlar bir nefeste
İonya bitirdim. Şimdi Rengar adama bir kill vermesi biraz kötü oldu. Pırıltının da şu şey tarafını aldım, yetenek hızı. Biraz fazla stack kasalım.
gökyüzü dediğin sönmüş yıldızlardan ibaret.
Sonra Volibear'ı dövelim. Güzel, bu lane'i kaybetti. Şimdi burayı da kaybedecek. Hem lane'i bir frizlememizle bakın. Gördüğünüz gibi o da ayakkabısını bitirmiş.
Gitmeye korktuğu yerlere.
Vay be Volibear. Ayakkabı <laughs> ayakkabı. Onun yalnız bir bin yüz gold falan daha avantajı var. Tünelci almış. Aynen. Istırabilir diye bir geri çekildim.
Şurima'nın devri geçti.
Stack sayımız gayet iyi bu arada. Bu arada girerse döverim.
Sabrımı zorlama.
Arkadaşlar Rengar az önce geliyorum diye ping attı diye biraz agresif oynadım. Fakat sonra Rengar <laughs> şeye girdi. Ee, neydi o? Ee, bu börtü böceklere girmeyi seçmiş. Neyse.
Çağlar içinde. Yok ol. Toprak ol.
Bravo. Bravo. Bravo.
Kehanet.
Ah, bunu da aldığımıza göre stack'te tamam, kazandık <laughs> arkadaşlar. Kazandırtıcı hamleler geldi.
Güzel oldu bu. Şimdi gene buzdoğan alacağım. Bu arada ben geçen sezon bile buzdoğan alıyordum. Hani ilah sindiren evet belli açılardan daha iyi ama tanklığından ötürü lan manamız yokmuş.
Ulaşmak için
Neyse. Çıkalım. Ha Kayn de geldi bak. Güzel şans. Base'imizi atalım.
hikmet vardır.
Volibear bu arada şeye attığı için giriyoruz. Ee, fırtına.
Yıkıl. Hesap verme vakti yaklaşıyor.
Hayır ya.
Yok ol.
Kayn'e ölek lan. <laughs> Hayır ya. Tamam, T P'miz varmış en azından. Ne yaptık? Dikkat etmedik abi. Dikkatsizliğimizin bedelini nasıl ödedik? Ölerek. Bu arada T West'e geçince bir iyi oldu. Küfürler azaldı.
İşte
Az önce T R'de yani <laughs> inanılmazdı ya. Herhalde T R'deki hesabı zaten West'e atmayı düşünüyorum. Çünkü olmuyor. Niye olmuyor? Herkes küfür ediyor arkadaşlar yani.
yaşamla ölüm arasında ölümsüzlük var.
Hani herkes birbirini suçluyor ya. Nerede lan Voli? Tünelciyi almaya mı gitti yoksa kalanına gitmemiş. yüz on altı stack. Ya stack sayım fena değil.
Ölüm onları
Bence dakika yirmide dört stack'i görünce yetiyor. Hani diğerleri bana çok şey gelmiyor. Bunların hepsini stack'le alacağım. Ama S S'imizi verelim.
devri geçti.
Küfür yemeyelim. Aa, ne yapıyor? Voli üstüme gelebilir.
Toprak ol. Hayatın ötesine
Aa, tutuştur yedik. Kaç. Aa, Twisted Fate baba gelmiş. Twisted Fate baba. <laughs> Hayatımızı kurtaran destansı ultisiyle. Adamsın lan sen Twisted Fate.
Sandılar
Ölüyorduk bu arada arkadaşlar devam etsem. Tutuşturu da dayadı. Ne demek bu? Ölüm demek.
Güzel, burayı da ittirdiğimiz an base'i koyabiliriz. Arkadaşlar T P'yi koyduk.
Yakında hiçbir şey kalmayacak.
Dokunursam keserim. Kanka kestim seni.
Toprak.
Oha! Ama hayır ya. Lan nasıl yetişemiyorum ben bu adama? <laughs> Tamam tamam. Tamam kardeşim. <laughs> Gidiyorum ben.
Ölümsüzlük.
Gel kanka.
Hayat bir döngünün parçası. Seninki ise sona erdi.
Hayır hayır ya. Ne yapıyorsun?
Bunun da sonu gelecek.
Oyun rahat gözüküyordu ama artık o kadar rahat değil. Biraz ağırlığımızı daha da koymamız lazım. Bir büyü direnci kesin alacağım. Derken öldü Syndra.
Ölüm onları bekliyor.
Volibear yat oğlum. Şöyle bir T P attım şuraya. Şey T P'si ürkütücü böyle hani psikolojik olarak. Hani yiyorsa gel T P'si. Bir tane Negatron pelerini aldım. Ya bir tane M R itemi alacağım gibi. Alacağım hatta lan, ne <laughs> alacağım gibi. Net bir M R alacağım. Syndra'nın bana gelmesi gayet iyi.
Gökyüzü dediğin sönmüş yıldızlardan ibaret.
Kayn'in Ejder'e gitmesi lazım. Umarım gider. Ha, Kayn Ejder'e gitme.
Meleklerin
Ha, vallahi kestik arkadaş. Aa, vallahi kestik.
Devri geçti.
Vallahi güzel. <laughs> İyi dodge'ladım bu arada ya. Beğendim. Like.
Bir inhibitörü havaya uçurdu.
Geldim arkadaşlar. U yapalım.
Asırlar boyunca bekledim.
Şöyle geldik. Oğlum bir alamadık lan. Q'yu <laughs> bastık. Ha, Volibear burada. Volibear. Volibear. Kanka hiç kurtarmaz seni.
Bir rakip katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Kanka sen kovala onu ya. Biz maç bitsin. Bir hasar tablosunda görüşelim. Dostlar hasar tablosuna geldiğimizde yirmi üç K ile maçtaki en yüksek hasarı biz vurmuşuz. Gayet güzel. Alınan hasarda yirmi sekiz K ile takımda üçüncü olmuşuz. En çok Tahm Kench almış. Ben de azalttığımız hasarda otuz sekiz K ile maçta en yüksek hasarı biz azaltmışım. Bakalım Zümrüt'te kaç ayımız geçecek. İnşallah elmasa çıkarız. Çok zor geldi bana bu elo. Video bu kadardı. Videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.